Herkese selam. Gülmek, hepimiz için neşe demek, mutluluk demek. İnsanları birbirine bağlayan evrensel bir dil, değil mi? Ama bugün bu en tanıdık, en insani tepkinin bambaşka, hatta rahatsız edici bir yüzüne bakacağız. Şöyle bir düşünün, bir kahkaha duyuyorsunuz ama bu neşeden ya da komik bir şeyden gelmiyor. Tamamen boş, mekanik, içinde hiçbir duygu yok. Komik olmayan bir kahkaha. Yani bu bir şaka değil de vücudun bir şeyler çok fena yanlış gidiyor deme şekli olsaydı ne olurdu? İşte bugünkü konumuz tam da bu. Bir kahkahanın beyni yavaş yavaş ele geçiren ve her zaman ama her zaman ölümle sonuçlanan korkunç bir hastalığın ilk işareti olabildiği o tuhaf gerçeklik. Hikayemiz bizi yirminci yüzyılın ortalarına, Papua Yeni Gine'nin ücra dağlık bölgelerine götürüyor. Orada Fore halkı arasında gizemli ve dehşet verici bir salgın yayılıyordu. Kendi dillerinde ona Kuru adını verdiler. Hastalığın adı aslında en belirgin semptomlarından birinden, yani vücuttaki o kontrol edilemeyen titremelerden geliyordu. Ama en tüyler ürpertici olanı hastaların bir anda patlayan istemsiz kahkaha nöbetleriydi. Bu, neşenin değil, sinir sisteminin yavaş yavaş çöktüğünün sesiydi. Peki, bu korkunç hastalık nasıl yayılıyordu? Cevap şaşırtıcı bir şekilde Fore halkının ölülerini onurlandırmak için yaptıkları en kutsal, en derin kültürel ritüellerinden birinde saklıydı. Biliyor musunuz, Fore halkı için bu, sevdiklerine duydukları saygının bir ifadesiydi. Onların ruhani gücünü alıp topluluğa yeniden katmanın bir yoluydu. Fakat bilmeden nesilden nesile korkunç bir katili aktarıyorlardı. Özellikle de beyni yiyen kadınlar ve çocuklar bu hastalığın bir numaralı kurbanları haline gelmişti. Hastalığın süresi ve yıkımı gerçekten akıl alır gibi değil. Düşünün, tek bir kişinin beyninde kendiliğinden ortaya çıktığı sanılan bir hastalık, bir ritüel yüzünden neredeyse yüz yıl boyunca bütün bir toplumu kırıp geçiriyor. Ve en şok edici kısmı ne biliyor musunuz? Kuluçka süresi. Bir insan bu ölümcül ajanı vücuduna aldıktan tam elli yıl sonra bile hastalanabiliyordu. İnanılmaz. Peki bu hastalığa sebep olan şey neydi? Virüs değil, bakteri hiç değil. Katil, prion denilen çok garip bir şeydi. Prion aslında vücudumuzda doğal olarak bulunan bir proteinin sanki bozulmuş, isyan etmiş bir versiyonu gibi. Ve bu isyankar protein dokunduğu her sağlıklı proteini anında kendi zombi kopyasına dönüştürüyor ve böylece korkunç bir zincirleme reaksiyon başlıyor. Aradaki farkı anlamak için proteine biraz daha yakından bakalım. Normalde bu protein gayet işlevsel, zararsız bir yapıya sahip. Ama bulaşıcı prion formuna geçtiğinde sadece şekli değişiyor. Ama işte o ufacık şekil değişikliği onu neredeyse yok edilemez bir canavara dönüştürüyor. Beyinde birikip plaklar oluşturuyor ve sinir hücrelerini yani nöronları bir bir öldürüyor.
Hastalığın ilerleyişi gerçekten çok acımasızdı. Önce denge kaybıyla başlıyordu her şey, sonra ikinci aşamada o meşhur gülen hastalık semptomu ortaya çıkıyordu. Tamamen duygudan yoksun, mekanik kahkahalar. Son aşamadaysa vücut tamamen iflas ediyor ve genellikle zatürre gibi başka enfeksiyonlar yüzünden ölüm kaçınılmaz oluyordu. İşte bu soru bizi Kuru'nun trajik hikayesinden alıp kendi beynimizin derinliklerine bir yolculuğa çıkarıyor. Bir kahkahanın arkasında yatan nörolojik mekanizma ne? Ve daha da önemlisi, bu mekanizma nasıl bozulabiliyor? Aslında kuru J J gibi patolojik durumları incelemek, beynin normalde nasıl çalıştığını anlamamıza inanılmaz yardımcı oluyor. Bilim insanları, gülme devresi bozulduğunda ne olduğunu gözlemleyerek, bu devrenin sağlıklı bir şekilde nasıl işlediğine dair çok önemli ipuçları elde ettiler. Beynimiz inanılmaz derecede karmaşık bir organ, öyle değil mi? Bize çok basit gelen bir kahkaha bile beynin birçok farklı bölgesinin saniyeler içinde mükemmel bir orkestra gibi uyum içinde çalışmasını gerektiriyor. Şöyle bir düşünelim, bir şakayı duyduğunuzda ne oluyor? Limbik sistem gibi duygusal merkezleriniz hemen ateşleniyor. Bu sinyal, konuşmayı kontrol eden Broca alanına ve yüz kaslarınızı hareket ettiren motor kortekse gidiyor. Bütün bu karmaşık ağ saniyeler içinde koordine oluyor ve o basit sandığımız kahkahayı ortaya çıkarıyor. Kuru hastalığında prionlar bu ağı fiziksel olarak yok ediyordu. Peki günümüzde bu hassas devreler başka ne gibi sorunlar yaşayabilir? Karşınızda gelastik nöbet. Tıpkı kuruda olduğu gibi bu nöbeti geçiren insanlar da aniden, hiç olmadık bir yerde ve genellikle hiçbir neşe hissetmeden gülmeye başlıyorlar. Bu aslında beynin kahkaha devresinde bir tür elektriksel kısa devre yaşandığının bir işareti. Kurunun ne yazık ki bir tedavisi yoktu. Ama neyse ki günümüzde gelastik nöbetlerin altında yatan nedeni ve bu nedeni doğrudan hedef alan modern bir tedavi yöntemini biliyoruz. Sorunun kaynağı genellikle bu ufacık, iyi huylu bir tümör. Ama beynin o kadar derin ve hassas bir noktasında ki geleneksel ameliyatlar çok riskli olabiliyordu. Ama artık yeni bir yöntem var. M R G L, yani manyetik rezonans rehberliğinde lazer termal terapi bu alanda adeta bir devrim. Cerrahlar kafatasında açılan küçücük bir delikten incecik bir lazer fiberi ilerletiyor ve gerçek zamanlı M R görüntüleriyle o minik tümörü nokta atışıyla yakarak yok edebiliyorlar. Peki sonuçlar nasıl? İnanılmaz. N H S England'ın da belirttiği bir araştırmaya göre bu tedaviyle başarı oranı tam yüzde doksan dokuz. Yani düşünsenize, teknoloji sayesinde beyindeki o kısa devreyi neredeyse mükemmel bir başarıyla onarabiliyoruz. Bu müthiş bir gelişme.
Kurunun trajik öyküsünden yola çıktık, beynin en derin sırlarına ve modern tıbbın zaferlerine kadar uzandık. Bu yolculuk bize şunu hatırlatıyor: kahkaha gibi en temel, en insani tepkilerimiz bile ne kadar hassas bir biyolojik dengeye bağlı. Beynimizin içindeki o karmaşık ağ, bizi biz yapan şey ama o ağdaki tek bir yanlış bağlantı her şeyi bir anda değiştirebilir.